Sakal kesmek Hristiyan adeti diyorlar, doğru mudur? Sakal kesmek Hristiyan adeti değildir. Hristiyanlar sakal eskiden de bırakıyorlardı. Şimdi de tip bir sakalla değişik Hristiyanlar, eksistansiyalistler karşımıza çıktı. Acayip bir sakallar. Yalnız sakal mevzuunda esasen başkalarına benzememe hususunu Efendimiz ele alırken Buhari ve Müslim'de şu ifadeyle ele alırlar. Buyururlar ki, bıyıklarınızı kısaltın, sakalınızı affedin. Hasen derecede bir hadisi şerifte de Buhari Müslim'in dışında buyururlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bıyıklarınızı kesin, sakalınızı bırakın. Sakalınızı kesip bıyıklarınızı bırakmak suretiyle acemlere benzemeyin. Acemler öyle yapıyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada esas gavurlara benzeme, yani şahsiyetsizlik meselesinden esas men ediyor. Sakal bir sünnettir. İbn-i Teymiyeciler bunu farz şeklinde ele alırlar. Hanefi mezhebinde de çok kavi bir sünnettir. Hatta biraz o tarafa doğru meyil vardır. Fakat haddi zatında sakal bir sünnettir. Bırakmayan bir insan haram irtikap etmiş olmaz. Ama bıraktıktan sonra keserse o haram irtikap etmiş olur. Bırakmamalı, haşa ve kella. Bırakmalı fakat sonra da kesmemeli sakalı. Bize gelince bizi Allah affetsin. Çoğunuz da tanıdığınız gibi her içeriye girdikçe bizi kesince, bilmiyorum mazeret midir, yine girsek yine kesseler, daha başka şeyler, Allah bizi affetsin. Amin deyin. Evet. Yalnız burada bir hususu ben müsaadenizle arz edeyim. İslam'daki teşebbüh meselesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçını, sakalını, Müslümanın şahsiyetini koruma bakımından Müslümanlara has keyfiyette muhafaza ediyordu. Hemen hemen Siyer-i Nebevi'nin hepsinde gördüğümüz şu hususlar var. Sahabi diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken mübarek saçlarını sağa ayırıyordu, sola ayırıyordu, ortadan yiv açıyordu. Ve Hz. Ayşe'nin Tirmizi'nin şemailindeki beyanına göre kesmedikleri zaman kulak yumuşağına kadar saçları iniyordu, kesince kulaklarının üst tarafını kapatıyordu. Hac gibi bir kısım durumlarda da tamamen saçlarını kesiyordu. Mekke'de önce ortadan yiv açıyordu. Gür saçları vardı, güzel saçları vardı, pırıl pırıl saçları vardı, her şeyle güzel olduğu gibi.
Sonra müşriklere benzememek için, putperestlere benzememek için sağı sağa ayırmaya, önü öne taramaya, solu da sola doğru taramaya başladı. Müşriklere benzememek için. Ehli kitaba benzemeyi tercih ederdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, men edilmediği meselede. Sonra Hristiyanlarla karşı karşıya gelince gördü ki, Roma tarihinde şekillere baktığınız zaman görürsünüz, saçların öne taraf olan öne doğru taranmış ve kesilmiş, sağ sağa doğru, solda sola doğru. Hristiyanların böyle bir şey yaptığını görünce bu defa Aleyhisselatü Vesselam Medine'de, Mekke'de müşrikler de zaten yok olmuştu. Onlara benzeme endişesi de kalkmıştı. Yine sağı sağa taradı, solu sola taradı, öne taramamaya başladı. Bu çeşitli devreleri müşahede ediyoruz. Bundan anlaşılıyor ki asıl mesele Müslümanın şahsiyetini koruyor Aleyhisselatü Vesselam, uyduğu ve tüfeğli olmadığını gösteriyor. O kendi prensipleri içinde kendi kendini yaşar. Kafirlere meyletmez. Buna binaen saç, sakalı, lihye-i şerifi bırakma bu bir sünnettir. Ama bugün hayat-ı içtimaiyedeki yerine binaen, belki bir kısım hizmetlerin, daha büyük farzların aksamasına sebebiyet verebilecek bu mazeretle sakalını kesen var ise şayet, bunlar aynı zamanda bıyık bırakıyorlar, bunlar aceme benziyor diyemeyiz. Belki aksine hem sakalını hem bıyığını kesenlere benzememek için belki bıyık bırakıyorlar. Talebe de mecburen bıyığını kesiyordur. Mücbir olan sebepler karşısında usul-i imaniye ve usul-i İslamiye'ye müteallik olmayan bu meselelerden ötürü kimseyi tanu teşniye kalkışmayalım, tekfir etmeyelim, tadlil etmeyelim, bunlardan ötürü insanları kınamayalım. Teferruattır bunlar. Bir kısım maslahatları vardır insanların. Herkesi hikmetini bilemediğimiz bir şeyden dolayı bu işi yapıyordur diye kabul edip kendimizden aziz ve üstün görmeliyiz. Bir de ben şahsen yine bunlara teferruatla uğraşmaya, vapur batıyorken direği boyama tabiriyle mesele ifade ediyorum. Usulü dine hücumun olduğu, haşa ben konuşurken hapishanede beraber kaldık, adını söylemiyorum. Gel ben sana fünun-u müsbetenin diliyle inkar ettiğin Allah'ı anlatayım dediğim zaman, hocam Allah'ı seversen bırak şu diyalektiği diyor. Kime diyor? Allah'a diyor, haşa ve kella. Bu kadar korkunç küfrün hükümferma olduğu bir devirde sen kalkar sünnetleri ihya etti etmedi diye bir kısım mücahitleri tan ve teşni edersen, vapur batıyor, direk boyuyorsun dersen sakın darılma.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Peygamberimizin sakal tıraşı olduğu var mıdır? Bu mevzuda hiçbir rivayet bilmiyorum. Sakal tıraşı olduğuna dair. O zaman adetti, ne cahiliye devrinde ne de Efendimiz'den sonra Araplar hiç sakallarını kesmiyorlardı. Öyle fıtriydi bu mesele. Efendimizin kestiğine dair hiçbir rivayet bilmiyorum.